Ne olacağını hadi bak. Şöyle alayım gelin bak. Bak yan yana dur, yan yana dur.
Kaçıydı bugün abi?
Bir arkadaş haberciler.
07 2020.
Tamam mı? Yok lan. Abi sen imzanı atsana şuraya.
At yerim ya. Alfa yap. Ben alfa atıyorum.
Sen de sana
O sürede o resmi teslim ederken.
Güzel değil mi?
Anne babaya. Ahmet şey.
Şahıs ve eşi.
Ha,
Bir dakika abi. Bir dakika abi.
Sen de şöyle tut şöyle.
Buraya bakalım.
Evet abi, teslim eder abi.
Gel gel. Amirin abi. Tamam.
Tamam abi, alabilirsiniz. Tamam. Verin.
Abla.
Abla.
Kişiye bir var mı? Haber
Biz eve giderken onu unuttuk. Sonra işte polisler onlara bulmuşlar. Gene onlara bize teslim etmişler. Bizim polisler eline sağ teşekkür ederim çok polislerden. Bizde altın vardı, biraz para varmış. Bu nikah resmi bizim şeyimiz vardı. Onlara kaybettik. Sonra gene siz buldunuz. Çok teşekkür ederim. Eve giderken yorulduk, orada aşağıda evin altı bekliyorduk. Birkaç dakika dinledik. Yukarı çıkarken unuttuk biz. Evet, polisler bize gelmiş aldılar. Sonra geri bizim eşyamıza hepsine vermişler. Çok teşekkür ederim polislerden. Biz valla çok üzüldük. Sonra yine teslim ettik. Şimdi çok mutluyuz, evet.
Mutlusun.
Evet, çok sağ ol, çok teşekkür ederim. Biz
Peki altınların kaybolduğunda korktun mu, endişelendin mi?
Evet, çok. Ama polisler buldu, bize verdi. Çok sağ ol, çok teşekkür ederim.
Gel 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 gel. Tamam aldım malzemeyi. Tamam. Gel git git sen.
Tamam.